Merhaba Knight severler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bir saat boyunca Ancient yani ağaç farmlayacağız ve dropları inceleyeceğiz. Bir saatte ne kadar farmlayabiliyoruz, ne kesebiliyoruz, ne kasabiliyoruz, ne kadar ağaç SC alabiliyoruz, atak SC, defans SC alabiliyoruz. Ona bakacağız. Lafı uzatmadan slota geçelim. Evet dostlarım, üstümüzde 200 tane HP pot, 199 tane mana pot mevcut. Ağaç SC'miz, atak SC'miz mevcut. DC Premium'umuzu, DC Flash'ımızı da bastı mı hazır ve nazırız. Evet dostlarım, slota girmiş bulunmaktayız. Slota girdiğimizde 199 tane Wolf'umuz, 200 tane HP potumuz, 199 tane de mana potumuz mevcuttu. Bunları not aldık. Slot sayımızı da not aldık. Üstümüzde coin'imiz zaten sıfırdı. Bir saat boyunca bakacağız bakalım kaç tane defans SC alacağız, kaç tane quest sistemi alacağız, kaç M para kasacağız. Onun dışında slot şöyle değerlendirecek olursak slot quest slotu genelde görev yapmak dışında buralara kolay kolay gelmeyiz. Ancient ve Treant kestiğimiz zaman genelde CZ'de kesmenizi tavsiye ederim. CZ'nin daha olasılığı ve boost drop'u da mevcut o tarafta. Ama dediğim gibi düşük levelseniz buralarsı çok uygundur çarınız için. Slot bize üzüm ve Armor SC atıyor. Onun dışında başka bir drop'u yok. Çöp drop'u var fakat ben çöp drop'unu almayacağım. Çünkü çok ezik droplar atıyor. Çok üstümüz dolacak. Zırt pırt üstümüzü boşaltmamız gerekecek. Sadece ağaç SC ve atak SC yani Armor SC kasacağız. Çarımızda 2.8K'lık bir AP mevcut. Defansımızsa 1000, yani 1K'da defansımız mevcut. Ondan dolayı slot bize fazla hasar vuramıyor. Fazla hasar yemiyoruz ama fazla bir hasar çıkartıyoruz. Neredeyse 2 veya 3 vuruyoruz slota, çok güzel. Bir saatin sonunda ne kadar kasmışız hep birlikte izleyelim, öğrenelim, görelim. Evet dostlarım, bir saatin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ancient slotumuz bitmiştir. Bir saat içinde 500k bir coin attı. 700'e yakında mob kesmiş bulunmaktayız. 26 tane de Armor SC attı. 228 tane de quest sistemi attı. Onun dışında da pek bir kazancımız yok. Slotun durumu bu. Çok güzel bir drop aldık. Sevindim bu kadar SC kasacağımı hiç, yani bu kadar SC atacağını hiç aklıma gelmezdi. İyi oldu. Bunları kullanırız. Çok iyi gelir. Normalde gidip 400k'ya şeyden alacağımıza buradan kasıp daha iyi olur. Bunları satarsak fiyat durumunu bilmiyorum. Ondan dolayı yorum yapamayacağım. Gene 150k arası gidiyordur bunlar rahat bir şekilde. 10 tanesi 1M, 26 tane kastık. Yani 2.5-3M gibi bir coin kasmış bulunmaktayız. 400 de elimizde var. 4M'e yakın bir saatte kazanç bıraktı bize. Tabi bu değişken olup SC atma durumu değişebilir. Şu anlık durum bu şekilde. Yani benim hoşuma gitti. Denenir, yapılır. Ara ara boş kaldıkça buraya gelinip farm atılabilir. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana vakit ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.